Herkese selam. Bugün 14 Şubat 2025. Öncelikle tüm sevgililerin sevgililer gününü kutlayayım. İstanbul'da son birkaç haftadır kötü havalar vardı, zorlu havalar vardı. Özellikle geçen hafta çok soğuktu. Bu nedenle yollarda tuzlama yapıldı. Tuz araç üzerinde kaldığı zaman oksitlenmeye, çürümeye sebep olabiliyor. Bu nedenle tuzu aracın üzerinde, motorun üzerinde çok bekletmemek lazım. İşte burada videonun ana konusuna geliyoruz. Bugün sizlerle motorumu yıkayacağım. Şimdi yıkama noktasına gidiyorum. 4 ay oldu motoru alalı ama yağmur suyu dışında bir su değmedi motora. Ne zamandır isteyip erteliyordum. Ama işte yolların tuzlanmış olması biraz daha tetikleyici bir sebep oldu. Aslında çok kirli bırakmamak lazım motosikleti. Özellikle süspansiyon keçeleri kirden, çamurdan, tozdan, topraktan zarar görebiliyor. Keçelerin ömrünü uzun tutmak amacıyla motoru temiz tutmakta fayda var. Ama motosiklet yıkamak da detaylı bir işlem. Bu nedenle her zaman bu işe girişmeye cesaret edemiyor ya da o gücü bulamıyor insan kendinde. Şimdi diyeceksiniz motosiklet yıkayan yerler var. Oralara da götürülebilir. Bunu tercih edenler de var. Ama ben motorumla kendim ilgilenmeyi seviyorum. Kendimi de böyle alıştırmak istiyorum. Profesyonel temizlik firmaları kadar temizleyebilir miyim? O meçhul. Bir gün onu da deneyimleriz. Götürürüz bir firmaya. Ama yılda 2 olur herhalde. Tabii böyle konuşuyorum ama bir süre sonra özellikle daha sık araziye girmeye başladıktan sonra bu iş bana <laughs> külfet de gelebilir. Hep beraber göreceğiz ne olduğunu. Cuma günü İstanbul iş çıkış trafiği tabii ki yoğun olabiliyor. Ben de aslında biraz özellikle seçtim bu vakti. Çünkü insanlar bu vakitte aracını motorunu yıkamak istemez ya. Eve gitmek ister. O yüzden yıkama noktası boş, sakin olabilir. Koşu yolu Aytemiz'e geldim. Arkadaşımın önerisiyle. Kendisi burada motorunu yıkıyormuş. Süreç nasıl işliyor, nasıl oluyor hiçbir fikrim yok. Şimdi hep beraber öğreneceğiz. Şurada diyor ki köpük su yıkama 150, köpük su yıkama kurutma 170. Ha, orası otomatik yıkamaymış. Ben kendim yıkayacağım arkadaş. Emek vermek istiyorum. Benzin istasyonlarında özellikle bu yıkama noktalarının çıkışları tehlikeli olabiliyor. O yüzden dikkatli hareket etmekte fayda var.
Bir gidelim öğrenelim. Nasıl oluyormuş, ne takıldı. Çantaları da çıkartmam gerekecek. İş var. Merhaba, şu kendi yıkama noktasını kullanmak istiyorum ama.
Su ve köpük 70 70 140 lira.
140 lira. Süre şeyim var mı? Zincir de yağlayacağım da.
Şimdi 50 saniye köpük, 3 dakika su.
Ha.
O şekilde.
Ya alanda şey yapmamın, durmamın ekstra bir şeyi olur mu?
Yani yağlama yapacaksın.
Ya
O yanda böyle bir yağlama bölümü var.
ha.
Orada o yaparsan yaparsın.
Orada yapabilirim. Tamam.
Evet.
Tamam. Su, bir tane su mu?
Kaç tane istersen vereyim. Tanesi 70 lira.
Ya bir ön yıkama bir de durulama istiyorum.
İki su mu vereyim? Sen nasıl istersen, genelde köpük su alıyorlar da onun için.
Sen iki su daha ver abi bana.
Tamam, bir su daha verdim.
Tamam, iki su daha ver.
Üzerlerine bak yazıyor. Su, köpük.
Tamamdır, sağ olasın. Bir de abi kamera kayıtta yayınlayabilir miyim? Yıkamak isteyen arkadaşlar nasıl olduğunu öğrensin diye. Yani yüzünüz gözüktü, o yüzden soruyorum. Tamam, teşekkürler. Kolay gelsin. Şimdi arkadaşlar sistem şu. Bu şekilde su ve köpük için fişler aldım. Şurada cihazlar vardır. Onlara okutulması gerekiyordur. Şöyle bir yakından bakalım. Acil stop. Ha, şu içerideki cihazlar. Tamam. Oradan köpük ve suyu kullanacağız. Tabii bu işleme başlamadan önce motor bloğunun soğuması çok önemli. Maazallah aniden su değince çatlatırız. Disklerin soğuması çok önemli. Diskleri yamultabiliriz. Bu nedenle biraz motoru burada bekletiyorum. Yıkama işlemi sırasında tekrar görüşürüz.
A few moments later.
Şimdi arkadaşlar zinciri önce temizleyeceğim yıkamadan önce. Bloğumun daha soğumaya ihtiyacı var. O yüzden motoru ısıtmamak için zincir temizleyeceğim noktaya motoru elle götürüyorum. Ya ben solak adamım, sağdan bu iş benim için zor. O yüzden şöyle alalım. Hoppa, aynen. Tabii dediğim gibi bu tip noktalarda zemin sağlıklı değil. O yüzden bastığınız yere dikkat etmeniz gerekiyor. Şurada yağ değişim noktası var. Orada şöyle kıyıda köşede çok ortalığı da pisletmeden, ışık da görerek en azından burası yağ noktası. İlla ki burada yağ akmıştır. Ben Motul'ün bu C1 zincir yağ temizleme ürününü kullanıyorum. Öncelikle zincirimize güzelce sıkalım.
Temizleme fırçasıyla bir güzel fırçalayalım. Normalde bir yıkama operasyonu gerçekleştirmeyecekseniz, zinciri temizleyip ardından direkt yağlayacaksanız biraz beklemenizi öneririm fırçaladıktan sonra. Bu zincir temizleme ürününün biraz uçmasında fayda var. Yağın daha iyi tutunabilmesi için. Tamamdır. Zaten çok tozla toprağa girmediğimiz için. Bu zamana kadar hep asfaltta şehir içinde kullandığımız için zincirde çok birikmiş bir kir olduğunu düşünmüyorum. O ringler temizdir. Yani temizdir derken toz, toprak, çamur çok yoktur diye düşünüyorum. O yüzden bu fırçalama yeterli. Yıkamadan sonra bu noktaya tekrar geliyor olacağız. Hala soğumasını bekliyoruz. Yağ soğutmalı bir makine olduğu için soğuması biraz vakit alıyor. Bakalım, bekleyeceğiz. Sağlıklı soğusun, önemli değil. Bekleriz.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, yıkama noktasını aldım motoru. Şimdi su barkodunu okutuyorum. Neden okumadı barkodumu? Bir daha. Heh, okudu. Suyu verdi. Ha, güzelmiş bu sistemde, titretiyor. Hangisi olduğunu sana söylüyor. Bundan da çok korkarım ha. Şimdi fazla yakın tutmadan öncelikle makinenin çamurunu akıtıyorum.
Tamam, makinenin pisliğini akıttık. Aslında çok da pis sayılmaz. Direkt de köpükleyebilirdik ama olsun. Ben şey yapmak istedim. Motor bile hala tam soğumamış sanki ya. Tutuyor. Umarım sıkıntı yaşamayız. Neyse. Burayı da ıslatmışız. <laughs> Okuyamayacak barkodu şimdi. Şimdi köpük. Barkodumu okutuyorum. Üstten başlayıp alta doğru. Bunun süresi daha kısa. Şu gibi değil. 17 saniyem kaldı. Hemen bu tarafta köpükleyelim güzelce. Tamam, köpüğüm de bitti. Şimdi bazı arkadaşlar bu köpüğün zarar verebileceğini söylüyor. Hakları vardır. Hiçbir eleştiri yapamam şu an. Ama şu anki imkanlar çerçevesinde ben bu köpükle yıkamayı tercih ettim. Birazcık kir akıtsın. Az biraz bekleyelim. Kameraya da sıçradı mı bilmiyorum. Kamerayı da bir temizleyelim. Öyle. Umarım temizleyeceğiz derken mahvetmedik iyice. Bir suyla durulamaya geçiyorum. Üzerimi de bilmem görebiliyor musunuz? <laughs> Köpük yapmışım. Zaten ekipmanları da yıkayacağım. Komple bahar temizliği diyelim. Evet. Önce üstten başlıyoruz. Üstten aşağıya doğru kiri akıtıyoruz.
Evet. Su kullanımı da bitti. Şimdi makineyi bir noktaya alacağım. Biraz süzülmesini bekleyeceğim. Bu sırada gideceğim içeriden bez alacağım çünkü durulamak için bez almamışım. Kolay gelsin. Yok gerek yok, sağ olasın. Şuraya çekeceğim zaten, zincir yağı alacağım o köşede. Ha, süzülsün biraz. Eyvallah sağ ol. Evet, zinciri temizlediğim noktaya tekrar geldim. Yan ayağımız açık. Burada hem makinamı durulayacağım, kurulayacağım daha doğrusu. Hem de zincirimi yağlayacağım. Öyle yola çıkacağım. Orta sehpayı alalım gene. O süzülürken ben hem bez alayım hem de birazcık dinleneyim.
A few moments later.
Şimdi makineyi kurulamaya geçiyoruz. Şöyle mikrofiber bez aldım. Ben bunu aldım ama farklı önerisi olan arkadaşlar varsa yorumlara yazsınlar. Erişebildiğimiz her noktayı kurulayalım ki su lekesi kalmasın. Çocukluğum aklıma geldi. Eskişehir'de Nuri Bey Çiftliği diye bir alan var. Bir kısmı mesire alanı. Bir kısmında da Porsuk Çayı çok sığlaşırdı. Biz çocukken bisikletle bile oradan rahatlıkla geçebilirdik. Ama oranın en büyük esprisi şuydu. Araba sahipleri arabalarını getirir o sığ noktaya sokarlardı. Orada arabalarını yıkarlardı. Babamla da çok gittik araba yıkamaya oraya. Ondan sonra tabii arabayı çıkarttıktan sonra babam elime bezi tutuştururdu. Bir yandan o, bir yandan ben kurulama yapardık. O günler aklıma geldi. Eskişehirli arkadaşlar varsa, onların da varsa Nuri Bey Çiftliği anıları yorumlara bekliyorum. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda kanal ismimle aynı olan Serhat Öztürk Motovlog Instagram hesabımı da takip edebilirsiniz. Orada da gerçek zamanlı paylaşımlarda bulunuyorum.
Desteğinizi bekliyorum. Şu Kadir Akyüz'den aldığım düğme modülü, dörtlü flaşör ve sis farlarını bağladığım düğmeler. Beni tek endişelendiren nokta buranın açık olması. Bununla ilgili çözüm önerileriniz varsa arkadaşlar bana yazarsanız sevinirim. Hem kullanan diğer arkadaşlara fikir vermiş oluruz. Hem de onu <laughs> kapatabilirsek ben de çok mutlu olurum. Fikirlerinizi bekliyorum. Bak buraları hep atlamışız ha. Neyse. İlk deneyim. İlk elin günahı olmaz. Tuz kalmamıştır diye umut ediyorum. Otomobillerde de o tuz araç altına zarar verebiliyor. Motosiklette her şey daha açıkta. O yüzden tuza maruz kaldıktan sonra mutlaka yıkamak lazım. Yemin ediyorum babamın oğluyum. Babam da böyle çok özenir arabasına. Ama abi kolay olunan şeyler değil. Yani en küçüğünden en büyüğüne. Hele şimdi 2025'te gelecek olan vergilerle birlikte artık fiyatları daha da yükseldi. O yüzden kıymetini bilmek lazım. Bir de her ne olursa olsun, araba olsun, motosiklet olsun, evdeki bir beyaz eşya olsun, cep telefonunuz olsun, bilgisayarınız olsun, her ne olursa olsun bakarsanız size hizmet etmeye devam ederler. Bakmazsanız bir süre sonra arkadaş benden bu kadar derler. Şimdi şöyle bir ürün aldım. Hızlı otocilası. Kullanım talimatı formülü aktif hale getirmek için şişeyi birkaç dakika çalkalayınız. O zaman öncelikle biraz çalkalıyoruz. Boya. Buralar plastik aslında ama faydası olur diye düşünüyorum. Şuralara, şuralara sürmeyi planlıyorum. Ön çamurluğa sürerim. Alttakini bilmiyorum. Bir bezle dokunurum nasıl gözüküyor.
Motor bloğuna hiç ellemeyeceğim. Öyle bir uygulayalım bakalım. Benim de ilk deneyimim arkadaşlar. Göreceğiz. Sizin de farklı önerileriniz varsa bu tip çözümler için yorumlarda konuşalım. Oo, siyah plastik. Güzel gözüküyor. Beğendim. Yağlamaya. Ben gene Motul'un C3 ürününü kullanıyorum. Bu ürünün normal zincir yağından farklı bu off-road makineler için tozun toprağın daha az yapışmasını sağlıyor. Evet, ben daha off-road'a girmedim ama alışkanlık olsun. Şimdi diske gelmemesine dikkat etmek lazım. Çünkü frenleriniz nanay olur. Şu şekilde tepeden o-ringleri işleyecek şekilde sıkıyorum. Yeterli. Şimdi makineyi sehpadayken bir çalıştıralım. Bir bire alalım. Teker kendi kendine dönsün. Zincir hareket etsin. Veya o-ringlere işlesin. Tamam. Bence artık yeterli. Makineyi boşa alalım ve kapatalım.
Makinenin belli noktalarını WD-40'lamak lazım. Bununla ilgili de farklı farklı yorum var. İşte şurası için şu yağ, burası için bu yağ kullan diyenler var. Hepsine saygım sonsuz ama ben WD-40 kullanımını tercih ediyorum. Farklı yorumları gene bekliyorum. Yorumlarsanız sevinirim. Kontağın içine sıkalım. Anahtarla da bir şey yapalım. Buralar hep su alan noktalar. Birazdan anahtarımızı temizleriz. O bezin üzerine koyayım. Ben arkadaşlar şu manetlerin menteşe kısımlarına gelecek şekilde sıkıyorum. Buralar hep su alan ve içine su girebilecek noktalar. Oksitlenmeyi engellemek için sıkmakta fayda var. Şimdi bezimizi alalım. Sık sil taktiğiyle ilerleyeceğimiz noktalar var. Takozlara mutlaka sıkıyorum. Azar azar. Bu herhangi bir şasi yaptıracak ürün değil. Sinyal kolumuza sıkalım. Kornamıza sıkalım. Buralar arkadaşlar oksitlendiği zaman daha sıkıntı çıkartacak şeyler. O yüzden oksitlenmeye mahal vermemek için güzelce yağlamakta fayda var. Yağ gibi akıyor. Şöyle silelim de. Dediğim gibi farklı ürün tavsiyeleri olan arkadaşları yorumda bekliyorum. Saygım sonsuz. Saygıyla karşılarım. Hatta belki inceledikten sonra tercihimi o yönde de değiştirebilirim.
Bu tarafı bitirdikten sonra arkadaşlar oksitlenme yapabilecek bağlantı noktalarına sıkıyorum. Aslında normalde bu işleri ben bir önceki günden yapıyorum. Gece boyunca yağı süzülüyor. Ertesi gün motoru rahatlıkla kullanıyorum. Ama şu an bu koşulda yapacak bir şey yok. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizden çokça sorusu gelen ekipmanlarla ilgili videoyu da ileride hazırlıyor olacağım. Kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Tekeriniz düz bassın, deponuz dolu olsun.